Bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Çağan Bey ile beraber. Ne yapıyoruz Çağan Bey?
Son oyuncu time.
Yıllar sonra, iki ay sonra video çekiyorum ve Minecraft çekiyorum.
Abi Minecraft değil ya.
Minecraft.
Hadi şey. Ee, aç. Bir davet etsin sen beni davet et.
Arkadaş, arkadaşlar gönül isterdi ki e, Mineplex çekelim. Ama maalesef son, son oyun çekmek zorundayız. Neyse. Artık ileriki günlerde bakabiliriz.
Makrosuz biraz adam almaya çalışacağız herkes.
Arkadaşlar makro kullanmıyorum ben. Yani
Abim de var. Kullanmıyor. Hile olarak görüyor abim. Ama hiç kimse öyle değil. Abim gibi düşün.
işte gerçek adam.
Hadi aç aç. Ne açıyorsun? Bed varsa aç.
Oha.
Ne?
Lan bu sen değil misin?
Ne oldu? Ne oldu oğlum?
Ya Can.
Ne oldu?
Ya ben seni davet ettim ya hani.
Evet.
Sen benim grubumda değil misin?
Evet.
E tamam. Niye çıkıyorsun?
Tamam. Çıkmadım oğlum, girdim şimdi. Garip ya.
Şakal çocuk ya. İşte normal Minecraft olsaydı böyle olmazdı.
Abi şeyi hatırlıyor musun? Ben eskiden hep e, kayboluyordum bizim mobilde oynarken.
O günleri hatırlamak istemiyorum.
Bir daha bir daha bir daha kaybolmayacağım. Pusula yapacağım.
<laughs>
Yok, yatağımı işaretlesin de geri, geri gel.
Yo şimdi gitsen mesela yine kaybolursun ki.
Neden? Hayır, ben hep başka bir yerlere gitmek peşin için kayboluyorum. Ya şu slime'dan neden zıplamıyorum ya? Şimdi. Tek kişilik takım yine yok.
Size si- size herhalde oyun sonradan geliyor.
Abi şey, yatağı kaplamadan direkt şunlar var. Pembeler bence bize gelecek. Çünkü çok yakınlar bize.
Bak dostum.
Diğerleri çok uzak.
Bizim öldürmemiz gereken ara renkler. Ara. Biz ana renk olduğumuz için onları öldürmemiz lazım.
Ara renkler mi?
Evet. Mesela ara renk ara renk mesela turuncuyu öldürebiliriz.
Biz hangi...
Turuncuları.
Abi turuncu, abi
Ne?
çok ayıp ettim.
Bir şey olmaz yani. Pembeler de olabilir.
Pembeler zaten bizim yakınımızda onları. Ya senin bu nasıl bir hedef ya? Ben T N T aldım.
Ya Çağan, çok düşünmeye gerek yok.
Biraz daha blok alıp bekle gel gidiyoruz abi. Köprü yap, T N T atacağız.
Nereye gidiyoruz?
T N T atacağız.
Nereye gidiyoruz? Nereye?
Tamam şu bitsin.
Değişik bir şey oldu ama.
Sen ka benle gel, ben gidiyorum adamlara. T N T bende var, sen aldın mı?
Alayım mı?
Alma, bende var. Oo koş koş koş.
Ben aldım bir tane. Ben bir tane daha aldım.
Abi maviler benim, benim gittiğim adamlar ortaya gidiyorlar, çabuk koş. Anne bir çıkar mısın? Abi gel. Hah. Bir dakika.
Çağan çabuk. Atla çatıya atla. Lan buna niye blok koyulmuyor?
Ko an açıkta kaldı yatakları, patlat patlat.
Oha öldüremedim.
Ya abi nasıl öldüremedi, yatağı kırsana.
Lan kırılmadı.
Oğlum açıktaydı yatak. O, o kadar açık.
Git al çabuk, blok alıyorum.
Ben ben onlar görecek yüz on iki blok.
on altı blok mu var ya? Nasıl iş bu?
Benim doksan sekiz. Koş koş. Yeşiller de dalıyor.
Helal lan yeşil. Ay yeşiller bize gelir bu arada.
İşte gel. Abi T N T al çabuk, T N T al, T N T al. T N T aldın mı?
Almadım ki. Hayır. Öyle bir şey mi dedin?
Çabuk git al, çabuk git al.
Sen git alsana.
Alayım mı?
Gidip al.
Bekle ama bekle. Adamlar dalarsa söyle, geleceğim.
Tam çabuk ol. Hızlı.
Hmm, şunu sandığa koyayım. Tamam. Geliyorum bir dakika.
Sen çabuk gel. Adam saldıracak.
Bekle geleyim. Hah tamam, aşağı attım. Canı azaldı onun, bekle.
Can azaldı, çabuk gel.
T N T'yi attım. T N T'yi atacağım, dur.
Al şunu. Altınları al.
At çabuk.
Atıyorum. Çık çık çık.
Lan. Ya Çağan ya.
Kırdım kırdım kırdım. Kırdım mı yatağı?
Evet.
Tamam. Şimdi direkt gidip gidelim gelelim. Abi biraz bana da verseydin. Sandıkta vardı. Üç. Koş. Ya Sevine şuradan çıkmaktan bıktım.
Şurayı merdiven yapalım.
<gasps>
Lan mavili gelmiş, saldır.
Oğlum ben görmedim bile adamı.
Çabuk ol. Öldürsek alacağız zaten.
Bana T N T atacak. Düşürmeye çalış, bir şeyler yap.
Çağan vur. Tamam.
Öldü. Canım çok az, canım çok az. Nerede?
Ya kaçıyor salak.
<laughs> Tamam koş koş koş. Bekle can. Canım yok. Bekle altın elma alacağım.
Lan yeşiller gelmiş. Neyse yeşillerin de yumurtası kırık. Tamam yeşil aldım şu an birisini.
Tamam bekle geliyor mavi ama mavi.
Ma oğlum mavi yeşiller tek kişi.
Tamam alırız.
Alırız herhalde yani.
Abi üst, çatıda çatıda adam çatıda. Adam çatıda koş, neredesin?
Geldim reis.
Ben yukarı çıkıyorum. Baksana bana gelmiş.
Geldi.
Kaçıyor kaçıyor.
Oha, aha, öldü.
<laughs> Tamam aldık. Yeşilleri alacağız.
Yeşilli geliyor galiba.
Nerede?
Aynen yeşilli çabuk.
Nerede?
Yok şeye geliyor lan, onların base'e.
Çabuk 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 altın elma alacağım ben.
Oha. Lan. Turuncu var Çağan. Ender Pearl attı. Attı Ender Pearl'ü. Attı.
Nerede? Nerede? Nerede?
Attı.
Aha çatıya attı, çatıya attı, çatıya attı. Çatıya attı, koş. Kovalıyor mu?
Çağan gel.
Tamam at.
Öldüm.
Çabuk çabuk.
Biraz dayan. Turuncuları alamayız ki.
Adamın demir kılıcı var. Öldüm çabuk. Adamın demir kılıcı var.
Aldım.
Oh.
Oha iki zümrüt.
Abi iki, ikinci iki tane adam aldık biz, ne yaptık bilmiyorum.
İki zümrüt. İki zümrütüm var da iki zümrüte ne yapayım ben?
Bilmiyorum, dur kılıç aldım. Blok aldım. Benim tek blok ve ıı, demir kılıcım var.
Bana bu çay şu zümrütleri koyayım da. Ölürüm filan şimdi.
E, elmasa gitmedik, zümrüte gitmedik. Adamları aldık.
Ya işte Max. Oğlum adamlar makro ile bile alamıyor yani. Bu kadar basit.
Ya hayır. Ha, alıyor da işte iki kişi.
İşte yapacak bir şey yok.
Ben mavilere bağladım ki yıkarım. Tamam. O çatıda biraz. Abi
Evet.
gel benimle gel. Ben ne yapayım bu altınları?
A abinin ufak işleri var.
Atayım şunları aşağı. Bunlar nerede? Ee, ortada sen misin?
Çay geldi. Çan turunculu turunculu turunculu.
Oğlum seni kovalıyor adam. Bekle bekle. Benim base'e gel.
Oha öldüm. Ya arabada sıkıştım ya.
Çabuk birlikte gidelim.
Arabanı seveyim ben sen. Arabanı ya.
Şeyde sandıkta demir var. Ay altın.
Ya reis sakin olsan aldık bir şeyler.
Bize geliyor turuncu, bize geliyor.
Çan giyin kuş giyin kuşan çabuk.
Koş. Koş.
Çan neye koşayım?
Geldim geldim. Ya kırdı.
Ya sıfır canı sıfır ya.
Aldım.
Of.
Aldım aldım aldım.
Aldın da adamlar seni almaya gelecek şimdi, az kaldı.
Evet. Sen öldün zaten. Ne yapacağım ben?
Hızlı oyun yapıyorum. Hızlı oyun yapıyorum.
Hayır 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 hayır.
Ya niye?
Hayır ya dur.
Lan oğlum öleceksin zaten.
Ya abi. O adamla tek kişi kalmamış mıydı?
Au. Hayır, iki kişi vardı.
Ha tamam.
Bedleri de kırık değildi.
Bekle bir bekle.
Arkadaşlar bu son maç olsun.
Evet.
Sonra yayın açarım ben ya da roketlik videosu gelir.
Sen ben gideceğim ya şeye. Yine aynı taktikle yapalım. İyi
Ya taktik maktik yok. Bam bam bam. Legends now.
Gel. Geldiler. Geldiler. Geldiler.
Çan çabuk tahtayla kapat.
Nerede? Abi adam geliyordu, yarıda bıraktı.
Legends ne? Çan kolay ya.
Ben blok aldım.
Ben pembelere gidiyorum. Pembe çünkü ara renk.
Ben de gel.
Aşağı düştü salak herif ya.
Bekle.
Salak. Tam bir salak.
Dur dur. Çabuk altın lazım bir tane.
Çan T N T al, T N T.
Çabuk çabuk çabuk.
T N T al.
Onları mı dikeceğiz?
Pembelerin Pembelerin yatağı kırıldı, yeşiller gelmiş. T N T almana gerek yok.
Ya. Tamam tamam tamam. Ben neden hep bize geliyor böyle şeyler? Neyse. Nerede? Tamam aldım da geliyorum.
Alamam çünkü canım yok. Kaç kaldı? sekiz mi ne kaldı?
Gel be. Bilmiyorum, gel benim. Çabuk çabuk çabuk. Yatakları kırılmış. Koş. Abi adam kaçıyor. Abi adam arkaya kaçıyor.
<laughs>
Tamam abi mimari yapıyor. Koş koş. Biz alırız.
Legends. Çan koş koş koş.
Bak bak şurada abi. Gel gel.
Adam ne yapıyor? Bana bana mı başlamış?
Abi bak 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 burada burada.
Ha, adam bana başlamış.
Attım aşağı. Kafasına atladım, attım aşağı. Abi bu odada geliyor.
Şimdi yeşiller var. Şimdi yeşiller var.
Ben altın elma alıyorum. Bir tane de demir kılıç zaten varmış.
Oğlum be, be- bedimiz çok kötü ama.
Demir kılıcın var mı?
Yok.
Al gel gel.
Bedimiz çok kötü. Gel şuraya.
Lan nerede? Sana demir kılıç atacaktım.
Gel. Beyze gel.
Al şu altınları. Tam geliyor. Al şu altınları. Al attım. Hmm, şimdi. Abi ortaya girip şu zırhları falan yükseltme.
Oha, oyu, oyun bug'a girmiş lan. Ha, düzeldi.
Abi keskin kılıçlarla şey yapmamız lazım. Hızlı yükseltmemiz lazım. Ben gidiyorum.
Tamam, hızlı.
Ama adam var mı diye baksana.
Yoktur bir şey ya.
Abi bak bak bir. Bir baksana. Göremiyorum arkamı.
Devam et.
Uf, yedi tane elmas koş.
Tamam, git onları şey yap şimdi.
Keskin kılıçlar alıyorum.
Tamam mı?
Tamam hadi hızlı.
Aldım. Ee, üreticiyi de geliştirdim.
sekiz zümrütüm var. Oh my god.
Koş koş çabuk bir dakika. Abi yumruk bir altı zümrüt çabuk.
<laughs> Ne?
Yumruk bir altı zümrüt çabuk.
Bekle gidiyorum. Hemen geliyorum çabuk.
Bekle ben. Ben kaç tane var?
Bana yardım.
Bana da.
Şu an bende on altı tane zümrüt var.
Bekle ben adada şey
Sen yardım et.
zırhı yükselttim. Ha sen miydin, korktum. Abi kaç zümrütün var?
on altı.
Tamam bana da alacağız. O ekstra bir de dört zümrüt. Ondan da Ender Pearl alacağız belki.
Çakala bak ya kardeş.
Çabuk.
Bunları ben kendime alıyorum. Tam bir yumruk yumruk bir aldım.
Çabuk iki tane. Bir bana da al, bana da al çabuk, bana da al. Bana da al. Tamam şimdi.
Altın lazım.
Sandıkta var.
otuz iki tane yeter herhalde.
Ya bu kadar mı ediyor? Bende de otuz iki tane var. Yetmez bana.
Yeter yeter.
Tamam bir dakika. Tamam ben benim kırk sekiz var. Nerede? Abi yumruk, köprüde adam var. Köprüde adam yok.
Geliyorum dur. Oğlum alırsın onu ya, yumruk birim var.
Ya okladım da adama yetiş. Altın elma şu bir dakika.
Ay.
Alev topu alıyorum abi. Alev topu alıyorum.
Bence alma bir şey.
Ay alev topuna yeter mi ama? Aynen yetiyor. Alev topu altın elma. Oh ya bir dakika şunları da şöyle.
Hadi sıfır canı sıfır. Lan sıfır canı.
Nerede nerede adam nerede? Nerede adam?
Oğlum ka- adamı kaç kere okladım sıfır kalmış canı.
Adam nerede? Abi bu morlar evet. Abi oklasana adamı.
Ya oğlum okumuz bitmesin. Boşa boşuna uğraşamam ona.
Alev topum var benim. Adam giderken attım. Aha.
Öldü, öldü, öldü abi öldü. Abi öldü. Koş abi gel gel çabuk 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 çabuk.
Öldü mü?
Evet öldürdüm koş. Alev topu attım, ok attım gel.
Bekle el- elmas alacağım.
Oğlum çabuk adam geliyor.
<laughs> Lo gelsin.
Adam geliyor.
Okul mu yok? Al ya, ah be. Oğlum morları biz alırız ha. Lan iki kişi, sadece iki takım kalmış.
Evet. Abi okum az kalacak benim. Adamı ta base'ine girerken vurdum. Abi geliyorlar. Abi geliyorlar.
Sen söyle gel gelince. Çan yardım et. Hayır.
Neredesin?
Oy, Çan yardım et. Çan yardım et. Çan öleceğim.
Oğlum adam geldi.
Çan öldüm.
Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Ya oğlum okla gidip alsaydık.
Ben de.
Geldi.
Oğlum ya sen neredesin? Ya yardım etsene. Ya adam base'de ölüyor.
Ya Çan dal.
Ya yumurtayı kırıyor. Ay.
Aa, aldım onu. Aldım da. <laughs> Çan zümrüt lazım.
Abi lütfen abi. Öleceğiz. Abi ölüp gideceğiz burada.
İ- Çan iki, iki zümrüt lazım bana.
Çabuk. Hayır gitme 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 gitme. Biraz base bekleyelim.
Yok yok, gidip almam lazım.
Demir kılıç aldım. Şimdi bize zümrüt lazım. Adam geldi. Adam geldi. Atladı. Atlamadı. Yukarıda yukarıda. Öldür. Ya öldürsene ya.
Adamda makro var şu an, görmüyor musun? Canı bitmiyor adamın.
Ya başka yere gidiyor ya. Nerede?
<laughs> Bir de soruyor, bir de soruyor nerede?
Nerede oğlum?
Nerede?
Öldü mü?
Ha Çan öldü.
Adam yumurtamızın içinden çıktı. Abi yatağın altında canavarlar var.
Ha, kaç.
Ya senin var. Ya var ya sen ne gittin orada?
Oğlum zümrüt almaya gidiyorum yani.
Yanlışlıkla bu arada ayrıldım.
Öleceğim lan şimdi.
Zaten son elimde.
Öldüm.
Ya nasıl becerdin? Ya oğlum Zümrüt de peşinde ya biz öldük şu an.
Bekleyin lan, adam bana oyun oynuyor.
Ne diyor?
Adam Ara- adam Arap lan.
<laughs> Ama Araplarda para var.
Evet. Neyse, neyse arkadaşlar.
Ben çıktım bu arada son oyuncudan.
Bir videonun daha sonuna gel gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.